Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada dünyada neler olup bittiğini hızlı bir turla bakacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve heyetinin New York çıkartması, Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu bu hafta yaşandı ve bitti. Erdoğan çeşitli liderlerle görüştü. Netanyahu ile sürpriz bir görüşme yaptı. İlk kez bir araya gelen iki lider özellikle Akdeniz'de işbirliğinin arttırılmasını konuştu. Mitsotakis'le el sıkışıldı. Zaten felaketlerle, felaketler nedeniyle sıcaklaşan ilişkiler daha da geliştirildi. Hatta önümüzdeki günlerde Selanik'te tekrar bir araya gelinmesi kararlaştırıldı. Erdoğan'ın görüştüğü bir diğer isim Meloni'ydi. İtalyan Başbakanı, özellikle sağcı başbakanı demekte fayda var. Bu hafta başını ağrıtan göçmen meselesini gündeme taşıdı ve İtalya'nın bir göçmen ülkesi olmayacağını altını tekrar çizdi. Karşılıklı çeşitli görüşmeler gerçekleşti. Erdoğan'ın keyfi yerindeydi diyebiliriz. Kuşkusuz Elon Musk'la yaptığı, daha doğrusu Elon Musk ve çocuğuyla yaptığı görüşmede e, takdire şayandı. Çok konuşuldu. Bu seyahatin belki de en ilginç görüşmelerinden bir tanesiydi. Elon Musk'a gel Türkiye'de bir Tesla fabrikası kur dedi. Oradan tam olarak ne cevap aldı şimdilik bilmiyoruz ama en azından olumsuz olmadığını söyleyebiliriz. Hatta İzmir'de Teknofest'te de çağırdı, davet ettiğini hepimiz artık biliyoruz. Yunanistan'da şu anda grevler var. Kamu çalışanları hükümetin çalışma yasası değişikliği planına karşı genel greve girdiler. Ee, ve de şu anda özellikle bu tasarıda tam zamanlı çalışanların yarı zamanlı ikinci bir iş bulmalarına ve çıkar çatışması gibi belirli konuş, koşullarla ilgili e, çeşitli düzenlemeler yapıyor ve bu düzenlemelere de karşı çıkıyorlar, grev yapıyorlar. Suudi Arabistan Veliaht Prensi İsrail'le normalleşmeye her gün daha çok yaklaşıyoruz dedi. Bin Selman'ın Fox T V'ye verdiği röportaj çok konuşuldu. Bizim için Filistin meselesi çok önemli. O kısmı çözmemiz lazım. Filistinlilerin hayatını kolaylaş, kolaylaştırmamız gerek sözleri de unutulmazlar arasına girdi. Biden, Birleşmiş Milletler toplantısına gelen Zelenski'yi Beyaz Saray'da ağırladı ve tankların teslim tarihi belli olduğu bir anlamda Moskova'da belki de Moskova'nın uykusunu kaçıracak bir gelişme bu. Ee, Ukrayna Savaşı'nın dengesini değiştirecek mi tam olarak bilmiyoruz. Amerika'nın derdi ise özellikle göçmenler. Bir göçmen trafiği var ki inanın görüntüleri gördüğünüzde bu ne yahu diyorsunuz. Binlerce insan konvoylar oluşturup Güney Amerika'dan Amerikan sınırına yürüyorlar. Ve de Amerika Birleşik Devletleri de beş yüz bin Venezuelalı sığınmacıya yasal statü vereceğini açıkladı. Özellikle Biden yönetimi Venezuela'daki bu istikrarsızlığı kendi lehine çevirmeye çalışıyor. Bugüne kadar zaten iki yüz kırk üç bin Venezuela, Venezuelalıya vatandaşlık ya da göçmen belgesi verilmişti. Şimdi bu sayıya ya beş yüz bin kişinin daha ekleneceği söyleniyor. Bu arada iki bin yirmi dört Amerika başkanlık yarışı da başladı diyebiliriz. Trump da bu başkanlık yarışında artık iyiden iyiye kendini göstermeye başladı. Son olarak bir pizzacıya girdi ve pizzalar benden, gelin bir de bedava imza atıyorum dedi. Bir izdiham oluştu. Bu, bu hafta özellikle hepimizin yakından tanıdığı Bob Ross bir televizyon karakteri vardı, hatırlar mısınız? E, tuvalini alıp resim yapan, canlı yayında bizim T R T'li günlerden unutmadığımız bir isim. Onun televizyonda yaptığı ilk eseri dokuz buçuk milyon dolardan satışa çıktı. Bu da haftanın konuşulan konular arasındaydı.